Bir Kurban Bayramı'nda İngiltere'nin başkenti Londra'dan hepinize selamlar. Şimdi ilk durağımız olarak direkt buradan başlamak istedik. Zaten bütün yolculuk süreçlerimizi ayrı bir videoda anlattık. Onu mutlaka izleyin. Eğer buraya havalimanından nasıl geliyoruz, nasıl gidiyoruz, hava yolları nasıldı, pasaport kontrolü nasıldı, bunu izlemek istiyorsanız bir önceki videomuza mutlaka bakın. Şimdi öncelikle bu videomuza Buckingham Sarayı'nın önünde başlamak istedik. Aslında bir rota çizmiştik kendimize. O da Green Park ve Buckingham Sarayı'ndan başlıyordu. Şimdi bu video sadece Londra'da 3 gün boyunca gezdiğimiz yerleri içerecek. Bizim gibi böyle kısa süreli bir seyahatle geldiyseniz, kısa süre zamanınız varsa 3 günde nereleri gezebilirsiniz? Bunun için fikir vermek amacıyla çekiyoruz aslında. Bizim rotamıza göre de ilk geleceğimiz yer Buckingham Palace'tı. Şimdi şöyle biraz İngiltere'nin yönetim biçiminden de bahsetmek istiyorum. Aslında normalde gittiğim ülkelerin yönetim biçimi beni çok ilgilendirmiyor ama İngiltere'de biraz durum farklı. Çünkü burada anayasal monarşi var. Birleşik Krallık 4 ana devletten oluşuyor. Yani İskoçya, Galler, Kuzey İrlanda. <laughs> Bir tane abi değişik bir şey çalıyor da şurada dikkatim dağılıyor. <laughs> Kuzey İrlanda, Galler, İskoçya ve İngiltere. İngiltere bunların ana merkezi. Yani bütün yasaların işte savaştır, göçtür, anayasal haktır vesaire bunların yönettiği merkez. Diğer ülkeler ise bu yetkilerin dışında kalan görevleri devrettikleri ülkeler. Yani bu diğer ülkelerin İngiltere dışındaki, Birleşik Krallık dışındaki ülkelerin egemenlik hakları aslında yok. Yani bugün hala İngiltere'de hem Avam Kamarası hem Lordlar Kamarası olarak iki ana kanattan oluşuyor yönetim şekilleri. Ve hani Lordlar Kamarası babadan oğula geçen ya da böyle işte kendi içlerinde veraset yoluyla aktardıkları bir seçimle geliyorlar başa. Normal Avam Kamarası da halkın seçtiği meclis üyelerinden oluşuyor. Ama bunlar başa baş yani neredeyse yarı yarıya. Ve hani burada krallığın hala çok etkili olduğunu görüyoruz. Her ne kadar başkanlık sistemi olsa da krallığın da etkisi var. Krallık istemezse değiştirebiliyor, anayasada düzenleme de yapabiliyor vesaire. Karışık olaylar. Hiç o konulara girmeyelim bence. Velhasıl farklı olduğunu bilelim. Şimdi Buckingham Palace'ın önündeyiz. Buckingham Palace'da 1700'lü yıllarda bir dükün Malikanesi olarak yapılmış. Sonra da kraliyet ailesi burada yaşamaya devam etmiş. Bunun için çok detaylı bir bilgi vermeme gerek yok. Şimdi 11.30'da burada bir nöbet değişim töreni olacak. Bu kalabalığın bütün sebebi de bu aslında. Biz sarayın içine girmeyeceğiz. Sadece bu nöbet değişim törenini izlemek için buradayız. Bu arada hava Haziran'dayız. Haziran'ın bugün 4'ü ama bu sene havalar biraz böyle değişik gidiyor yani. İstanbul'da da böyle bir sıcak olamadı hava falan. Şu an burada da bir güneş açıyor. Çok güzel bir hava. Diyorum ki inşallah böyle devam eder. Sonra bir bulut geliyor. Bir anda buz gibi oluyor. Yani şu an üstümde trench coat'umla hafif üşümeye başladım diyebilirim. İlginç bir havası var. O yüzden buraya gelirken yağmurluğunuzu, şemsiyenizi eksik etmeyin efendim. O zaman kaldığımız yerlerden devam edelim.
Green Park'tayız, yani Yeşil Park. Buranın bir anısı var. Eskiye dayalı. 1746 yılında Cingöz Charles sevgilisine çiçek toplarken kraliçe bunu görüyor. Hırsından bu parktaki bütün çiçekleri toplatıyor ve bu parkta hiçbir zaman çiçek olmuyor. Yani bu park şu anda göstereyim size.
Sadece yeşil.
Sadece yeşil ağaç ve çim var yani başka bir şey yok.
Bu arada bu parkın bir önemi de şu: veba salgınından biliyorsunuz ki Avrupa bir dönem kırılıp geçmişti. Ve o salgında ölenlerin toplu mezarları bu park yapılırken çıkarılmış ve hatta yaparlarken çalışanlar da bir şok geçirmiş yani. Böyle de bir özelliği var toplu mezar çıkması açısından. Çok güzel bir park. İngiltere parklarıyla meşhur bir yer. Bu daha en küçük parkı galiba. Daha Hyde Park, işte James Park, bilmem ne bir şeyler daha var. Ama böyle şehrin ortasında yemyeşil, böyle huzur içinde alanlar bırakmaları çok hoş.
Şimdi de St. James Parkı'na geldik. Buckingham Sarayı'ndaki 11.30'da bir nöbet değişim törenini izledik. Hemen St. James Park'ı da Green Park gibi Buckingham Sarayı'nın yanında. Biri bir tarafında, biri diğer tarafında. Yani gelince bu üçünü bir arada çıkarabiliyorsunuz. St. James Park'ı 1605 yılında Kral 1. James tarafından halka açılmış bir park. Ortasından nehir geçiyor, ördekler, kazlar, galiba flamingo falan da varmış da henüz görmedik. Kuşlar, muşlar, böyle cennet gibi bir yer.
Free, free, free Palestine! Free, free, free Palestine! Free!
Şu an Londra'nın en ikonik yerlerinden birindeyiz. Big Ben Saat Kulesi ve Parlamento binası. Aynı zamanda London Eye olduğu yer. Ve
Parlamento binasını çekti.
Goodbye, my love. It's time to say goodbye. Our journey together has come to an end. The memories we shared will always be in my heart. Goodbye, my love, until we meet again. The stars will shine and the moon.